Hepinize merhaba arkadaşlar, ben İbrahim, kanalım Şampiyon TÜRK, abone olup like atmayı unutmayın. Evet, bildiğiniz gibi şınav cezalı Brawl Stars oynamıştık. Brawl Stars, Brawl Stars değil. Ondan sonra e, doksandan fazla izlendi ve on bir like geldi. Teşekkür ederim. Şimdi o serinin devamını atıyoruz. Şınav cezalı değil, mekik cezalı Brawl Stars çekeceğiz. Evet, bunda yine farklıyız. Mesela ben eksi altı yedim, on iki mekik çekeceğim. Kerem eksi üç <laughs> eksi üç yedi. E, <laughs> kusura bakmayın arkadaşlar, eksi üç yedi. Mesela altı mekik çekecek. Evet, şimdi e, mekik çekerken zaten bizi göreceksiniz. Şimdi kamerayı ayarlayamadık. Tekrardan özür dileriz. Evet, ilk ben oynayacağım. İlk ben oynayacağım. Sonra Kerem, sonra Samet. Zaten aklımızda tutacağız. Sonra da mekik çekeceğiz arkadaşlar.
The rocks speak to me.
Bir dakika arkadaşlar, ters çevirdim. Çok çok pardon arkadaşlar. Çok özür dilerim. Evet. Mesela ben eksi üç yedim, altı yedim. Bastım.
Oo, altı kişi tamam.
Tamam, eksi yani şu an eksi bir.
Eksi bir, evet.
Gel.
İki tane mekik çekeceğim. Ne?
Bu arada dört üç gel.
Oo.
Oo, iyi nişancı ha. Yine kasıyor biraz. Evde değiliz. Elim pek de ulti tutmuyor. Yani biz de usta yiymişiz. Ulti atacak bana arkadan. Evet, gidiyoruz. Ya direkt uzatmadan gideceğim. Saldıracağım. Evet, bu videoya on iki like gelirse şınav cezalı Brawl Stars videosu at bu videomuz gelecek.
Yo,
Ah be, on iki. Olsun, ikincilik de güzel. Şimdi Kerem Kerem ise daha rahat çıktı. Evet, otuz yedi abonesi var. Ona da abone
Speak to me.
Evet, şimdi ben ne alsam acaba?
on, e, on istediği karakteri alabilir. Nani hariç. Nani daha yeni çıktı.
Hadi hadi.
Bilmiyorum ki ne alayım. Sen, sen söyle ne alayım?
Ben bilmiyorum.
Düşük kupalı bir şey al.
Le- Leon alabilir miyim?
En düşük kupalı şey alabilir. Poco. Poco da
Daha değil.
Poco beş yüz.
daha iyi.
Poco oynayamıyorum ama Black Rose oynayabilirim. Ya da El Primo, El Primo.
Yani beş yüz kırk dokuzda Boz boz Emsi de oynuyorsun.
Ha, Emze oyna, Emze Emze.
Altı
Ne oynayayım?
Ya beş yüz kırk dokuzları boş ver. Anladın mı? Ben de şu
Tamam. Ne var ki?
İstersen. Bull var.
Bu da iyi oynuyor.
Bull.
Colt da iyi oynuyor.
Aynen Colt da güzel de bilmiyorum.
Aynen Colt da güzel. Aynen bir şey olmaz. beş yüz yirmi beş sen. Ben Angry Bull!
Neyse. Al.
Don't mess with the bull!
Şimdi oynuyorum.
Wanna brawl?
Ulti kullandım.
Bull.
Bir kişi kaldı.
Yok ki artık.
Hayır, eksi bir oldu.
Bence de eksi bir.
Bakalım.
Harika, helal be.
Tamam, söyle sesini de kısalım.
Evet, artı iki aldı. Evet arkadaşlar, ses kısıkmış. İnşallah sesimiz duyuluyor. Ses açıkmıştır. İnşallah sesimiz duyuluyordur.
Tamam Samet sen bul mu oynayacaksın?
Yok.
Tamam al o zaman.
Ben Colt oynayacağım.
Kerem artı iki aldı.
Şimdi ben artı iki aldım. Sen?
Ben kaç almıştım? Artı sekiz aldım. Samet eksi yemesine bağlı.
Samet inşallah eksi yersin.
Evet.
Samet'in paralar G G.
Hangi karakterlerim var? Buna bak.
Nerede? Ananısı var. Ben de
Evet, Samet oynuyor arkadaşlar.
Ya Colt'un prosuyuz baba.
Koltuğun prosuymuş baba.
bana da kol hani şu
Evet, internet çekmiyor, çok şanslıyım ya. Ya saymam ben ya, internet çekmiyor.
şu koltuğu bana da
Kardeş ne yapalım?
Ya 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 telefon bana gelince bir şey oluyor ya.
bundan çıktı.
<laughs> Samet balsız.
Şarjım az. Öf ya.
Abi ya senin şansına bak.
Evet, Samet şanssız.
Ha tamam geldi, tamam iyi iyi.
Şanssız pro. <laughs> Şanssız pro arkadaşlar. Şu an internetin düzelmesi lazım. İnşallah ölmez.
Aynen.
Öl öl öl. Samet öl. Öl de yaşamın ne anlamı var? Evet, altı kişi kaldı. Evet.
Bir kilim var şu an.
Bir duyuru daha yapalım. Mesela herkes artı aldı değil mi? Mesela üçümüzün toplamı yirmi oldu arkadaşlar. yirmiyi ikiye böleceğiz. on ediyor
Samet
Ben de.
ya.
öldü, Samet öldü.
Ben de beşinci oldum. Artı.
Bu da beşinci oldu. Evet, şimdi anlatıyorum.
Artı iki aldı.
Ben artı sekiz aldım. Bu ikisi de artı iki aldı ya. on değil mi?
Hı, evet.
onun ikiye bölünmüşü kaç eder?
on iki, on iki. Toplam on iki.
sekiz aldı. Ha, pardon arkadaşlar. on iki. on ikiyi ikiye böleceğiz. Tamam, altı eder. A- yani hepimiz altı tane mekik çekeceğiz. Evet, şimdi videomuzu durduruyoruz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi ben altı tane, Kerem altı tane ve Samet'i gösterelim. Evet Kerem, kendini göster. Evet. Hepimiz altı tane mekik çekeceğiz. İlk ben çekeceğim. Şöyle çekeceğiz. Böyle değil, böyle değil, normal böyle. bir, iki, ellerimi kaldıracağım. üç, dört, beş, altı, yedi olsun. Olmaz. Evet, şimdi sıradaki Samet'te. Samet de altı tane çekecek.
Evet şimdi Samet. Samet Bey.
Kaç tane yedi?
altı tane.
Evet. Samet sayıyorsun, biz saymadık.
Kaç? Oldu mu kaç? Ne oldu?
Zor. Kaç oldu lan? Oo, Samet zorlandı.
Altı.
Tamam.
Ben hiç zorlanmadım. Okulda altmış tane çekiyordum. Evet, şimdi sıra Kerem'de.
Evet. Ah.
Manda.
<laughs> Kerem hadi hadi çekiyoruz.
Çekiyor muyum? Hemen mi?
Evet hadi.
Evet. Manda.
<laughs> Ellerini yere sürterek. En kolayı öyle.
Selim Hoca'dan.
Hmm. Ben okulda altmış tane çektim öyle. Şu anda çekerim otuz tane.
Ben kırk. Oğlum yarı sert.
Ya bir de midem ağrıyor benim.
Of bilim of.
<laughs>
Üç. Oh. Dört. Of şuna, şınav, şınav daha kolaydı.
Arkadaşlar kusura bakmayın.
Hadi.
Ünal daha kolay diyor sanki çok çekti de.
Beş.
Beş.
Hani kolaydı?
İyi hadi bir dakika.
Oh.
<laughs>
<laughs> Kerem aralıklarını çok tuttuğun için sekiz tane çekeceksin.
Bittim bittim.
Çok bekliyorsun, sekiz tane çekeceksin.
Aynen. E ben de öyle çekseydim o zaman.
Oh. Ay bitti bitti bitti.
Tamam iki tane daha çek. Oğlum kilo verirsin kilo.
Abi.
Evet arkadaşlar spor yapmak önemli değil. <laughs> Arkadaşlarınız kiloluysa kilo verdirebilirsiniz.
Ben uyuyacağım iki dakika.
Hadi iyi geceler.
<laughs>
<laughs> Evet arkadaşlar videomuzun sonuna geliyoruz. Abone olup like atmayı unutmayın. Dediğim gibi on iki like gelirse plank cezalı Brawl Stars çekeceğiz. O videolara da güzel bir like gelirse e, stance hareketli Brawl Stars çekeceğiz. Evet. Ke- Samet göster.
Evet çekin.
Plankı biliyorsunuzdur ama bu da bu hareket. Tam doksan derece böyle duracağız. Mesela <laughs> kaç, kaç eksi yediyse ya planlarız işte. Evet arkadaşlar videomuzun sonuna geliyoruz. Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Hoş geldin.
Bitti mi?